Çeneni söyle, evet mi hayır mı? Ölmek mi istiyorsun?
İstemiyorum ama ölümden, ölümden korkmuyorum.
Benim silahımı al. Al. Namluyu daya, tetiği çek. Hadi ahbap, yap bunu. Durma. Eğer ciddiysen yap.
Bak beni tahrik etme.
Ağzına koy. Kurşun kulağından geçip seni öldürmeyebilir. Fazla maaşı almak için değil mi seninki? Sen gerçekten delisin. Evet delisin.
Kamran Usluer, otuz Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi İzmir doğumlu oyuncu ve seslendirme sanatçısıdır. Kamran Usluer, İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarında çeşitli oyunlarda önemli roller üstlendi. otuz yılı aşkın emek verdiği Türk sinemasında en çok Eşkıya'daki Berfo ve Salkım Hanım'ın Tanelerindeki Halit Bey karakterleriyle tanınır. İstanbul Şehir Tiyatrolarında uzun süre çalışmış, buradan iki bin iki yılında yaş haddinden emekli olmuştur. Ayrıca uzun yıllar seslendirme yapmıştır. Akciğer kanseri nedeniyle uzun süre tedavi görmüş. Ancak yirmi altı Temmuz iki bin dört tarihinde tedavi gördüğü Acıbadem Hastanesi'nde hayatını kaybetmiştir. Rol aldığı yapımlar arasında Tarkan, Altın Madalyon, Alın Yazısı, Yaralı Kurt, Gelin, Düğün, Ben Doğarken Ölmüşüm, Zavallılar, Endişe, Esir Hayat, Kırık Bir Aşk Hikayesi, Nasıl İsyan Etmem, En Büyük Şaban, Çıplak Vatandaş, Ses, Hiçbir Gece, Süper Baba ve Karşılaşma sayılabilir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.